Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden yine basketbola doyacağımız bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bugün gündemimizde Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece N B A'de oynanacak olan Boston Celtics, Phoenix Suns, Milwaukee Bucks, Philadelphia seventy-sixers karşılaşmalarından bir kombine. Yetti mi yetmedi. Cuma günü Euroleague'de sahne Anadolu Efes'in, Asvel Anadolu Efes, Bayern Münih Žalgiris Kaunas, Virtus Segafredo Bologna, Real Madrid maçlarından bir kombine, bir de sürpriz öneri. İlk yarı ikinci yarı sürpriz teklisi yer alacak. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce karşılaşmaları sizler için yorumlamaya çalışacağım. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. N B A maçlarında ben videoyu çekerken handikaplar, baremler henüz belirli değildi. Bu yüzden N B A maçlarını biraz daha hızlı geçeceğim. Euroleague'de ise gündemimize epey odaklanacağız. Maçlarla ilgili yorumlarımı biraz daha fazla tutmaya çalışacağım. Videoyu sıkmadan sizleri tamamlamaya çalışacağım. Yine her zaman olduğu gibi kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Önce N B A diyeceğiz, ardından gündem Euroleague'de, Euroleague kombinimizi oluşturup son olarak sürpriz teklimizi sizlerle paylaşacağım. Hadi gündemimize giriş sağlayalım. Boston Celtics Phoenix Suns maçıyla başlayacağız. Türkiye saatiyle iki buçukta başlıyor bu karşılaşma. Sezonun flash ekibi Boston Celtics, T D Garden'daki bu karşılaşma öncesinde çıktığı altmış üç maçta kırk dokuz galibiyet on dört mağlubiyet alırken Phoenix Suns videoyu çektiğim tarih itibariyle altmış dört maçta otuz yedi galibiyetteydi. Boston Celtics şampiyonluk adayları arasında gösteriliyor. Batı'da yarış biraz daha kızışmış durumda ama Doğu'da Boston Milwaukee ikilisi takımlardan, rakiplerinden ayrılmış durumda güç anlamında. Milwaukee'nin sezon içerisindeki zaman zaman ipleri elinden kaçıran performansı, Giannis Antetokounmpo'ya odaklı oyunu, sonrasında baş antrenör değişikliği vesaire derken Boston Doğu'da sanki şampiyonluğu alacak ve N B A finalini oynayacak takım gibi görünüyor ama tabii şu anda tabii çok erken. Şu anda en azından şimdilik yorum yapıyoruz. Derin konuşmak için erken. Phoenix Suns'ın kadrosunda önemli oyuncular var. Devin Booker var, Kevin Durant var. Maç kaderlerini, maçın çehresini değiştirebilecek çok sayıda isim var. Bu karşılaşma onlar için daha büyük önem taşıyor. Boston zaten Doğu Konferansı'nda açık ara zirvede yer alıyor. Bu maçta Phoenix kaybetse dahi handikapta kalır diyorum. Handikaplar, baremler henüz belirli değil ama en yüksek handikaptan, bu artık sekiz buçuk mu olur, on buçuk mu olur bilemiyorum, kestiremiyorum. En yüksek handikaptan maç sonucu iki tercihi denenebilir.
Milwaukee Bucks Philadelphia seventy-sixers karşılaşması. Doğu Konferansı'nda dev bir mücadele. Türkiye saatiyle üçte başlayacak Fiserv Forum'daki bu karşılaşma. Milwaukee Bucks videoyu çektiğim an itibariyle çıkmış olduğu altmış beş maçta kırk iki galibiyet çıkarmış, yirmi üç kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Diğer tarafta Philadelphia seventy-sixers, Joel Embiid'den yoksun çıktığı mücadelelerde aldığı olumsuz sonuçlarla altıncı sıraya kadar geriledi Doğu'da, altmış dört maçta otuz altı galibiyette altıncı sırada konumlandı. Bu iki takımın aslında Doğu'da iki ve üçte yer alması beklenirken Philadelphia az önce de bahsettiğim sebeple Embiid'in olmadığı uzun sürede takımın gelen kötü skorlarla özgüvenle kaybetmesiyle gerilemiş durumda. Tabii Milwaukee Bucks'ta ya baş antrenör değişikliği yaşandı. Bu baş antrenör değişikliği takıma olumlu ya da olumsuz anlamda şu anda sonuç vermiş değil ama Doc Rivers'ın performansı playoff'larda N B A'de sezonun kaderini, tarihi belirleyecek bir performans olabilir. Doc Rivers kariyeri tartışmaya açık olmayan bir baş antrenör ki zaten takıma da mutlaka imzasını atmak isteyecektir. Giannis Antetokounmpo ve Doc Rivers arasında sorun yaşanmazsa eğer Milwaukee başarıya ulaşabilecek potansiyelde oyunculardan kurulu bir ekip aslında. Ben bu maçta Milwaukee Bucks'ın Philadelphia'ya takılmayacağını düşünüyorum. Açılacak olan en düşük handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Milwaukee'den net bir galibiyet bekliyorum. Şimdi Euroleague maçlarına geçelim. Önce kombinemizi oluşturalım, ardından sürpriz teklimi paylaşacağım sizlerle. Asvel Anadolu Efes maçıyla başlayalım. Temsilcimizin karşılaşmasını öne alalım. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak Astrober'le bu mücadele. Asvel bu sezon Euroleague'de yine dibe demir atmış durumda. yirmi sekiz maçta aldıkları altı galibiyette on yedinci sıradalar ve sezon boyunca da Alba ile birlikte sonuncu sırayı el değiştirerek el değiştirerek paylaştılar. Temsilcimiz Anadolu Efes ise play-in trenini kaçırmanın eşiğinde. Ya yarışa çok ucundan köşesinden tutunmuş durumda Efes. Tüm maçlarını kazansa bile yetmeyebilir. Bakalım neler olacak. Tomislav Mijatovic çok iyi niyetli bir antrenör. Ya baş antrenör olmak istemeyen, kariyerini yardımcı antrenör olarak sürdürmek isterken Mijatovic bir anda Efes'i kıramadı. Zaten yıllardır, on yıllardır neredeyse diyeceğiz yani. Bu takımın içinde olan pek çok baş antrenörün de yardımcılığını yapmış bir isim Mijatovic. O da umuyoruz ki Efes'te daha uzun yıllar barınacaktır. Çok önemli bir sima, sempatik bir insan ve önemli bir antrenör bence. Taktik, teknik bilgisi yüksek, oyunu okuması, oyunu akışını takip etmesi, rotasyonu kullanması iyi bir baş antrenör Mijatovic. Asvel'de Nando De Colo'nun olmaması sezon boyunca skor anlamında onları zora sokmuştu. Ama zaten yarıştan koptular. Şu anda De Colo olsa ne olmasa ne. Takım rekabetçi kimlikten fazlasıyla uzakta ve Asvel deplasmanı da öyle çetin diyebileceğimiz bir deplasman değil. Efes'in hedefi doğrultusunda ben bu maçta kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu iki denenebilir. Alternatif arayanlar, oran yükseltmek isteyenler ikiden ikiye yönelebilir.
Bayern Münih Žalgiris Kaunas mücadelesiyle devam edelim. Türkiye saatiyle bu karşılaşmamız ise yirmi iki otuzda başlayacak. Bayern Münih bu sezon Euroleague'de çıktığı yirmi sekiz maçta on iki galibiyet on altı mağlubiyet aldı. Onlar da play-in trenini kaçırmak istemiyorlar. Pablo Laso ve ekibi son maçlarda özellikle Almanya Ligi'nde öyle bir mağlubiyet aldılar ki on sekiz sayıdan kaybettiler. Olacak iş değildi. Olacak iş değildi. Žalgiris Kaunas ise yirmi sekiz maçta aldığı on bir galibiyetle on beşinci sırada. Onlar da artık bu sezon yani yitip giden bir sezon diyebiliriz. Trinchieri takıma geldiğinde oyuncular şut atmıyor diyordu. Şimdi yavaş yavaş şut atmaya başladık demeye başladı ama önümüzdeki sezonun yapılanmasını kurmak istiyor da Andre, kurmak istiyor Andrea Trinchieri. Eski takımına karşı çıkacak ama Bayern Münih'e karşı çok şansı olduğunu düşünmüyorum ben. Andreas Obst bu arada bakın dört beş sezon önce daha Bayern'de değilken videolarımızda bahsettiğimiz bir isimdi. Şimdi Euroleague'in önemli şutörlerinden birisi oldu Obst. Özellikle sabit şutları çok iyi atıyor. Yani basketbol biraz da ilgi ve bilgi gerektiren, maçları takip etmeyi gerektiren bir organizasyon. Bir spor branşı. İstatistik tabii her yerde önemli ama basketbolda takip etmek çok daha önemli. Her neyse. Ben bu maçta Bayern Münih tarafındayım. Ev sahibi ekibin kazanması için oranlar da güzel görünüyor. Maç sonucu bir denenebilir. Sürpriz önerimizle videomuzu sonlandıralım. Virtus Segafredo Bologna Real Madrid karşılaşması yirmi iki otuzda başlıyor Paladozza'da bu mücadele. Virtus Segafredo Bologna ligde Milano'yu mağlup ederek moral buldu. Ligde yarışa tutundu. Real Madrid ise ya Euroleague'de de İspanya Ligi'nde de açık ara lider konumda. Onları yakalayabilecek bir takım. Onların seviyesinde bir takım şu an için Avrupa basketbolunda görünmüyor. Fenerbahçe Beko karşısında aldıkları mağlubiyet öncesinde de açıklamalarda sakatlık olmasın, normal sezonda artık şeklinde konuşuyordu oyuncular. Normal sezonda zirvede tamamladıklarını onlar da düşünüyor. Bir rehavet var mı? Evet var. Panathinaikos maçında da bunu hissettik. Ama şimdi bu karşılaşmaya ben Virtus Bologna hızlı başlayabilir diye düşünüyorum. Fakat Real Madrid ikinci yarıda toparlanır. Ya sürpriz bir önerim var benim sizlere. Maç sonucu iki evet denilebilir. Reaksiyon gösterir Real bu maçta. Chus Mateo ve ekibi buna hazırlar ve bu potansiyeldeler ama sürpriz önerim birden iki, altı on oran denenebilir ufak tadımlık miktarlarda. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.